P B D otuz blok gıda dilimleme makinesi ile yirmi gram kaşar peyniri dilimleme işlemini tanıtacağız. Bu işlem için, e, kartuşumuzu altı milimetreye ve ortadan ikiye bölecek şekilde ayarladık. E, dayamayla da firesiz bir şekilde kaşar peyniri dilimleme işlemini tamamlayacağız. E, peynirimizi alıp kartuşa yerleştiriyoruz. Karşıya doğru dayadık ve şu anda peyniri tam orta atılacak şekilde dilimlemeye hazır. Çift el butonumuzla basarak dilimleme işlemine başlıyoruz. Oldukça sert bir peynir bu peynirimiz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, şu anda dilimleme işlemi bitti. Üzerine yeni peyniri alıp koyarak dilimleme işlemine devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi dilimleme işlemi bitti. Şimdi elde ettiğimiz peynirleri tartalım. Tartımız bir gram hassasiyettedir. Birinci dilimimiz yirmi gram. İkinci dilimimiz yirmi gram. Üçüncü dilimimiz yirmi gram. Dördüncü dilimimiz on dokuz gram. on dokuz gram. Gördüğünüz gibi artı eksi bir gram hassasiyetle yirmi gram, e, dilimler elde ettik. İşlem bitmiştir.